Çorum'da meydana gelen patlamada ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti. on altı kişi yaralandı. Olay Osmancık Caddesi'nde meydana geldi.
Şimdi sen sen abla dördüncü kat.
Edinilen bilgiye göre Osmancık Caddesi'nde bulunan binanın üçüncü katındaki bir evde doğal gaz patlaması meydana geldi. İlk belirlemelere göre olayda bir kişi hayatını kaybetti. on altı kişi ise yaralandı. Olay yerine gelen ekiplerin müdahalesi sürüyor.
Ambulansa.